Merhaba arkadaşlar. Bilgisayar Mühendisliğine giriş dersimizin 7. bölümü olan Bilgisayar ve Yazılım Mühendisliği konu başlığındayız. Bu bölümün temel alt konu başlıkları yazılım mühendisliği bilim dalı nedir? Bununla başlayacağız. Devamında yazılım yaşam döngüsüne bakacağız. Hangi döngülerde oluşuyor? Sonuçta yazılımda canlı bir varlık olduğu için onun da kendi içinde bir yaşam döngüsü bulunmakta. Yazılım mühendisliği metodolojileri nelerdir? Modülerlikten ne anlamamız gerekir? Kullanabileceğimiz iş araçları nelerdir? Kalite güvencesi ne anlama gelmektedir? Yazılımda belgeleme yani dokümantasyon dediğimiz süreç nedir? Nasıl işler? İnsan makine arayüzü nedir? Bu kavrama bakacağız. Ve son olarak yazılım sahipliği ve yükümlülük konusuyla 7. bölümümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle yazılım mühendisliği nedir? Buna bir bakalım. Yazılım mühendisliği karmaşık yazılım sistemlerini geliştirme sürecinde bizlere kılavuzluk edecek yapıların belirlendiği bir bilgisayar bilim dalıdır. Bu gibi karmaşık sistemleri geliştirirken karşılaşılan problemler küçük problemlere kıyasla çok daha geniş bir zaman dilimi içerisinde çok sayıda kişinin çalışmasını gerektirir. Yani normal süreçlerden daha fazla iş gücüne ihtiyacımız olmakta herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman. Aynı zamanda bu geliştirme süreci içerisinde geliştirilen sistemin gereksinimleri değişebilir zaman içerisinde veya ihtiyaca göre değişebilir ve projede görevli personeller sürekli değişebilir. Bu nedenle de yazılım mühendisliği bilgisayar biliminin yanında eleman yönetimi, proje yönetimi gibi işletme yönetimiyle alakalı olan konuları da içermektedir. Bu bölümde yazılımın bilgisayar bilimleriyle alakalı olan kısımlarına değinmeye çalışacağız. Şimdi diyelim ki fiziksel bir projemiz var ve bunu başarılı bir şekilde tamamlamamız bekleniyor. Projeyi tamamlamak için zaman, bütçe ve diğer kaynakların maliyetini sizce nasıl hesaplayabiliriz? Projeyi nasıl yönetilebilir alt parçalara bölebiliriz? Parça üreteceğiz. Üretilen parçaların uyumlu olup olmadığından nasıl emin olabiliriz? Bu çalışan parçaların birbiriyle haberleşmesini nasıl gerçekleştireceğiz? İmal edilen ürünün gelişimindeki ilerlemeyi nasıl ölçeceğiz? Büyük çaptaki detaylarla ve küçük ama önemli mikro ayrıntılarla nasıl baş edeceğiz? Aynı kapsamdaki sorular <clears throat> büyük bir yazılım sisteminin geliştirilmesi için de mutlaka cevaplandırılmalıdır. Yazılım mühendisliği ve diğer mühendislik bilim dalları arasında bir fark, ölçütler adı verilen yazılım özelliklerini ölçmek için gerekli olan sayısal tekniklerin yetersizliğidir. Yani bizim normal mühendislik bilimleri arasında Ölçütlerin açısından düşünürsek büyük bir eksiğimiz var. Çünkü bu sayısal tekniklerin yetersizliğinden dolayı yazılımın özelliklerini ölçmek için gerekli çok fazla metodolojimiz yok. Örneğin bir yazılım sistemini geliştirmenin maliyetini tahmin etmek için geliştirmemiz gereken ürünün karmaşıklığı ne olacaktır? Bu öngörülmek istenecektir. Fakat yazılım karmaşıklığını ölçen metotlar birbiriyle tutarsızdır. Buna benzer şekilde yazılım ürününün kalitesini değerlendirmek de zordur. Mekanik aygıtların durumunda ise önemli kalite ölçütlerinden biri hatalar arasındaki ortalama zamandır. Örneğin bir aygıtın aşınmaya ne kadar dayanıklı olduğunun ölçümünü fiziksel olarak yapabiliriz, doğru mu? Fakat yazılımlar fiziksel olarak aşınmazlar. Bu yüzden bu kalite ölçüm metodu yazılım mühendisliği için uygun değildir. Bu sebeplerden ötürü yazılım mühendisliğindeki araştırmalar temel olarak iki seviyede ilerler. Bunlardan biri uygulayıcı araştırmalar, diğeri de kuramcı araştırmacılardır. Uygulayıcı araştırmacılar hızlı uygulama geliştirme teknikleri üzerinde çalışırken kuramcı araştırmacılar günün birinde ortaya çıkacak olan kararlı geliştirme tekniklerinin temel prensiplerini ve teorilerini araştırırlar. Geçmişte uygulayıcılar tarafından kişisel temellere dayanarak geliştirilmiş ve desteklenmiş birçok yöntem zamanla eskimiştir ve yerlerini diğer yaklaşımlara bırakmışlardır. Bu sırada kuramcılar çok yavaş mesafe kat etmişlerdir. Yani teori hızlı bir şekilde gelişirken kuram yavaş olarak mesafe kat ediyor. Araştırmacıların çabasının yanı sıra uluslararası standartlaşma kuruluşları var. Bunlardan en popüleri ISO biliyorsunuz. ACM ve IEEE dediğimiz Elektrik Elektronik Mühendisleri Enstitüsü gibi uzman ve standartlaştırma kuruluşları da yazılım mühendisliğinin durumunu geliştirmek için bu mücadeleye katılmışlardır. Bu çabalardan bazıları yazılım geliştiricilerin uzmanlıklarını iyileştiren mesleki ilke ve etik kurallarını benimsemek ve bireyin sorumluluklarına karşı ilgisiz tavırlarına karşı durma, yazılım geliştiren kuruluşların kalitesini ölçmek için standartlar oluşturma ve bu kuruluşlara durumlarını iyileştirmede yardımcı olması için kılavuzlar geliştirmedir. Şimdi Computer Aided Software Engineering, belki duymuşsunuzdur. CASE Tools denen bir yapı var. Bilgisayar destekli yazılım mühendisliği.
Bunlar nelerdir CASE araçları? Proje planlama sistemleri, proje yönetim sistemleri, belgeleme araçları, prototipleme ve simülasyon, arayüz tasarım sistemleri ve programlama sistemleri olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi önceden üretilmiş bileşenlerin ve ölçütlerin eksikliğinden kaynaklanan bu gibi problemlerin üstesinden gelmek için birçok ilerleme kaydedilmiştir. Dedik yani en başta herhangi bir yazılımla fabrikada üretilen bir ürünün ölçütleri aynı değil. Herhangi bir metal malzemenin aşınmasını ölçebiliyorken veya herhangi bir gıda malzemesinin diyelim ki bisküvi raf ömrü ne kadardır bunu hesaplayabiliyorken yazılımın ömrü ne kadar olacak, aşınma miktarı ne kadar olacak bunları hesaplayabiliyor muyuz? Hayır. O yüzden yazılımsal hesaplama yapabilmek için soyut düşüncemizin, soyut hesaplamalarımızın gelişmiş olması gerekiyor. Şimdi bilgisayar teknolojisinin yazılım geliştirme sürecine uygulanmasıyla ortaya çıkan ve yazılım geliştirme sürecini basitleştiren bilgisayar destekli yazılım mühendisliği yani Computer Aided Software Engineering şekillenmeye devam ediyor arkadaşlar günümüzde. CASE araçları çeşitli bilgisayar sistemlerinin gelişmesinde beraberinde getiriyor. Bunlar ne dedik? Proje planlama sistemleri, maliyet kestirimi, proje planlaması ve eleman tahsisine yardımcı oluyor. Proje yönetim sistemleri geliştirme projesinin ilerlemesini gözlemlemede bizlere yardımcı oluyor. Belgeleme araçları adından belli, belgeleri yazmaya ve düzenlemeye yardımcı oluyor. Prototipleme ve simülasyon sistemleri prototiplerin geliştirilmesine yardımcı oluyor. Arayüz tasarım sistemleri grafiksel kullanıcı arayüzlerini geliştirmede yardımcı oluyor. Nedir grafiksel kullanıcı arayüzü? Graphical User Interface, GUI dediğimiz yapılar. Bir de programlama sistemleri var. Bu da programlar yazmaya ve hata ayıklamaya yardımcı olmakta. Bu araçlardan bazıları aslında daha genel kullanım için geliştirilmiş kelime işlemciler, tablolama yazılımı ve e-posta iletişim sistemlerinden daha küçük yapıya sahiptirler. Diğerleri de esasen yazılım mühendisliği ortamı için tasarlanmış, oldukça gelişmiş paketlerden oluşmakta. Bütünleşik geliştirme ortamlarını duymuşsunuzdur. IDE deriz biz buna. Integrated Development Environments, pardon. IDE'ler adı verilen sistemler nedir? Bizim yazılım geliştirme için kullandığımız gerekli araçları kendi içerisinde barındırırlar. Kendi içerisinde editör, derleyici, hata ayıklama, debugging araçları olduğundan dolayı bütünleşik geliştirme ortamı denmektedir bunlara. Yani tek bir paket içerisinde hepsi bir araya gelmiştir. Bu gibi sistemlerin önemli örneklerinden biri akıllı telefonlar için uygulama geliştirme ortamlarıdır. Yani Android Studio olabilir, Veya ne bileyim işte Java Eclipse olabilir. Bir sürü IDE var aklımıza gelebilecek. Bu ortamlar sadece yazılım kodunu yazmak ve hata ayıklamak için gerekli olan programlama araçlarını temin etmekle kalmaz. Aynı zamanda programcının geliştirdiği programın gerçekten bir telefonda nasıl çalışacağını gören simülatörler de içermekte. Doğru mu? Android veya iOS'ta ne yapıyorsunuz? Yazılımınızı geliştiriyorsunuz. Telefonda nasıl görünür? Dikeyde nasıl görünür? Yatayda nasıl görünür? Telefonumun markası, modeli şu olursa, ekran boyutu şu olursa nasıl görünür? Acaba tamamına sığar mı, sığmaz mı? Bir kısmı görünür mü, görünmez mi? Bu tür grafiksel arayüzleri çok iyi bir şekilde kullanabileceğimiz, yani tamamen piyasaya sürmeden ürünü kendi yaptığımız telefon uygulamasını test edip hata varsa düzeltebileceğimiz bir sürü IDE bulunmakta. Bu da yine Computer Aided Software Engineering yani CASE Tools kısmına girmekte. Peki yazılımın yaşam döngüsüne girelim. Görüyorsunuz basitçe geliştirme, kullanım, bakım. Geliştirme aşamasından başlıyor, kullanılıyor. Bakım, kullanım, bakım arasında sürekli bir döngü var. Buradan ne anlayacağız? Bir yazılım geliştirildikten sonra o yazılımın işi kesinlikle bitmiyor. Yani yaptım, sattım, hadi bana eyvallah yok. Kullanımla birlikte bakım, düzeltmeler, gerekli güncellemeler yapılarak yazılımın yaşam döngüsü devam ediyor. Burada görmüş olduğunuz şekilde yazılımın hayatına devam ettiği ve bir döngüye girdiği görülmekte. Yazılımı yazdık, oluşturduk, kullanıma başladı müşteri. Sonra dedi ki işte şunları şunları ekle. Bu safhaya da dönebilir. Bakım safhasına zaten geçecek. Yazılımın bakımı, güncellemeleri, buraya bir sürü modül eklenerek yazılım yaşam döngüsü oluşuyor aslında. Böyle bir model üretilmiş ürünlerde de yaygın. Diğer ürünlerin durumunda fark şu. Bakım safhası bir onarım süreci olarak işliyor. Mesela bir araç aldınız, araba aldınız. Ne yapıyorsunuz? İşte ikinci el veya sıfır olma durumuna göre her yıl veya 2 yılda bir servise götürüp bakımını yaptırıyorsunuz. Veya her yıl düzenli olarak TÜV'e götürüyorsunuz aracınızın bakımını yaptırıp trafiğe çıkabilmesi için. Böyle bir donanımsal onarım süreci var. Yazılım durumunda ise bakım safhası düzeltme veya güncelleme içermekte. Yazılım durumunda bakım safhası düzeltme veya güncelleme içermekte. Yazılım bakım safhasına giriyor çünkü hata olabilir içerisinde. Bu hatalar kullanıcılar veya başkaları tarafından keşfedilebilir. Yazılım uygulamasında değişiklikler meydana geldiği zaman veya bir önceki değişiklik sırasında yazılımın başka bir yerinde problemi tetikleyen durumlar bulunduğu zaman bunlar ne oluyor? Düzeltiliyor.
Temel olarak süreç yazılımın neden bakım safhasına girdiğine bakmaksızın program veya en azından programın ilgili parçası anlaşılıncaya kadar programın ve belgelemesinin bir kişi tarafından incelenmesini gerektiriyor. Aksi halde yapılan her değişiklik çözümden ziyade daha çok soruna sebep oluyor. Yazılım iyi tasarlanmış ve belgelenmiş olsa bile bu anlayış zor bir iş olabiliyor arkadaşlar. Aslında bu safha içerisinde çoğunlukla yeni bir sistemin sıfırdan geliştirilmesi, var olan sistemin başarılı bir şekilde değiştirilmesinden daha kolaydır bahanesiyle yazılımın bir parçası gözden çıkarılıyor. Bahane neymiş buradaki? Yeni bir sistemin sıfırdan geliştirilmesi, var olan sistemin başarılı bir şekilde değiştirilmesinden daha kolaydır bahanesiyle yazılımın bir parçası gözden çıkarılıyor. Şunu diyeceğiz, yazılımın geliştirilme sürecinde gösterilecek ufak bir gayret, değişiklik gerektiği zaman çok büyük bir fark yaratır. Yani ileride ne gibi değişiklikler olabilir, ne gibi güncellemeler olabilir, ne gibi hatalar ortaya çıkabilir ve bunlar nasıl düzeltilebilir? Bunları en başta düşünürsek yazılımın yaşam döngüsüne çok ciddi katkı da bulunmuş olmakla kalmayız. Aynı zamanda ürün kullanıcıya sunulduktan sonra minimum hatayla, minimum güncelleme düzeltmeyle yolumuza devam ederiz. Bunu zaten söyledik. Üretilen ürünlerden farklı olarak bakım aşaması düzeltme veya güncelleme aşamalarından oluşur. Devam eden bakım süreci program ve belgeleri anlayan biri olmazsa yazılımın güncellemesi, düzeltmesi kesinlikle gerçekleşmez. Geleneksel gerçekleştirme safhalarına bakacak olursak gereksinimler analizi, tasarım, gerçekleştirme ve test olmak üzere 4 adımda yazılımın basit bir yaşam döngüsünü görebiliriz. İhtiyaçlar, gereksinimler neler? Bunları analiz ettik. Müşteri bizden ne istiyor? Bunları gittik konuştuk. Müşteriden aldık ve tasarım aşamasına geçtik. Tablolarımız diyelim var. Veri tabanı tablolarımız. Bunların tasarımını yaptık. Kullanıcı grafik arayüzlerimiz var. Bunların tasarımını yaptık. Sonrasında dedik ki hadi kodlayalım. Gerçekleştirme safhasında kodlama işlemlerini yaptık ve test safhasında da gerçekleştirdiğimiz, kodladığımız yazılımın tamamını, tüm modüllerini test ederek hata var mı yok mu, düzeltilmesi gereken yerler varsa bunları bulup tespit edip düzeltmelerimizi yaptık. Gereksinimler analizi safhasında arkadaşlar neler oluyor ona bakacağız. Şimdi yazılım yaşam döngüsü geliştirilecek olan sistemin hangi servisleri sağlayacağı, bu servislerin durumlarını, yani zaman kısıtları neler olacak, güvenlik açığı var mı yok mu, bu gibi servis durumlarını belirlemek ve dışarıdaki dünyanın sistemle nasıl etkileşime geçeceğini tanımlamakla başlıyor.
Gereksinimler analizi sistemle alakalı taraflardan, özellikle yasal veya finansal durumlarla bağlantılı kullanıcılardan önemli girdiler içermekte. Bu gereksinimler analizi süreci yazılım kullanıcısının ihtiyaçlarını derleme ve analiz etme işlerini kapsamakta. Proje paydaşlarıyla istekler, ihtiyaçlar ve uygulanabilirlik üzerine ne oluyor? Bir konuşma yapılıyor, bir toplantı yapılıyor. Ve son olarak ortaya çıkacak olan yazılım sisteminde mutlaka olması gereken özellikler ve servisler tanımlanarak gereksinimler oluşturuluyor. Ve bu gereksinimler uygulamaya odaklı olmak zorunda. Bu gereksinimler nerede bulunuyor? Yazılım Gereksinimleri Şartnamesi adı verilen belgede kayıt altına alınıyor. Bu belge yazılımın geliştirilmesine rehberlik edecek ve ilerideki geliştirme sürecinde ortaya çıkacak anlaşmazlıkları çözecek olan ilgili bütün taraflar arasında yapılan bir anlaşma. Bu şartnamenin ne kadar önemli olduğu IEEE ve Savunma Bakanlığı gibi profesyonel organizasyonlar tarafından da ispat edilmiştir. Yazılım geliştiricisi açısından yazılım gereksinimleri şartnamesi, yazılım geliştirilmesinin devam edebilmesi için sabit bir hedef tanımlamalıdır. Aslında yazılım mühendisliği alanındaki birçok uzman, yazılım mühendisliği endüstrisinde geç ürün teslimatı ve bütçe aşımlarının en büyük nedeni olarak zayıf iletişim ve gereksinimlerin değişimini savunmaktadır. Yani buradan ne anlayacağız son cümleden? Yazılım mühendisliği alanındaki birçok uzman yazılım mühendisliği endüstrisinde geç ürün teslimatı ve bütçe aşımlarının en büyük nedeni olarak zayıf iletişim ve gereksinimlerin değişimi. Yani ürün niye geç teslim edildi? Ürüne ayırdığımız para diyelim ki 1 milyon lira. Neden 2 milyona mal oldu bu yazılım? Bunun cevabı şu. En büyük nedeni olarak kişiyle müşteri arasındaki zayıf iletişim artı kişi dediğim yani proje oluşturan ekip diyelim. Projeyi oluşturan ekiple müşteri arasındaki zayıf iletişim artı projeyi oluşturan ekibin kendi içerisindeki zayıf iletişim ve müşterinin sürekli olarak gereksinimleri değiştirdiği. Yani bu modülü de ekle, bu modülü de çıkar, bu modülü şöyle değiştir. Yok bunu beğenmedim, bunu böyle yap. Böyle bir müşteriye denk gelirseniz sürekli sizden yeni bir şey isteyeceği için zamanında o yazılım sizin en baştaki konuşmanıza göre belirlemiş olduğunuz sürenin dışına çıkacak ve zamanında teslim edilemeyecek. Böyle bir problem oluyor. Tasarım safhasına geçelim. Nedir bu tasarım safhası? Burada ne yapıyoruz? Gereksinimler analizinden bahsettik. Şimdi tasarım, gerçekleştirme, test diye sırayla gideceğiz. Gereksinimler analizini anlattık. Şimdi tasarım safhasındayız arkadaşlar. Basitçe metodoloji ve araçları içeriyor. İnsan arayüzü, psikoloji ve ergonomi açısından tasarım safhasında yapılanlar mutlaka kullanıma uygun olmalı.
Gereksinimler analizi hedef yazılım ürününün tanımını karşılarken tasarımda hedef sistemin inşası için bir plan oluşturmayı gerektirir. Bir bakıma gereksinimler analizi çözülecek problemin tanımlanmasıyla alakalıdır. Yani bu işle, yazılımla, kodlamayla alakası olmayan birinin bakış açısıyla gereksinimler analizi genelde bir yazılım sisteminin ne yapılacağını, bir yazılım sisteminin ne yapacağını belirlemekle eşdeğer görülmekte. Yazılım sisteminin iç yapısı tasarım safhasında belirlenmekte. Tasarım safhasının sonucunda programa dönüştürebilecek yazılım sistemi yapısının detaylı tanımı ortaya çıkmakta arkadaşlar. Eğer proje bir yazılım sistemi yerine bir araba üretimi olsaydı, o zaman tasarım safhasında bu araba için belirtilen gereksinimleri karşılayan detaylı planlar, çizimler, iki boyutlu teknik resimler, üç boyutlu CAD otomasyon yazılımlarında geliştirilecek olan çizimler, mesela AutoCAD gibi mutlaka gerekecekti. Örneğin bu gibi planlar çeşitli detay seviyelerinde öngörülen aracı tanımlayan taslaklar, elektrik şemaları, güvenlik barlarının konumu, hidrolik direksiyonun konumlandırılması veya işte arabanın koltuk sayısı, hatchback mi, notchback mi, sedan mı, bunların hepsini içerebilir. Tabii gerçek araba bu dokümanlar doğrultusunda blueprint dediğimiz yapılarla ne oluyor? İnşa ediliyor. Bu planları geliştirmek için gerekli olan teknikler yıllar geçtikçe gelişmiş ve standart işarete dayalı sistemler çeşitli modelleme ve diyagram metodolojilerini içermektedir.